Benim Makes Hanım'da bulduklarımı siz geçen asırda kaybetmişsiniz. Ama söyleyin, kim sevmez Makes Hanım'ı? Yerimde olmayı istemez hanginiz? Bir kere mevzuya bakışı güzel. Faşizmi haklı gerekçelerle eleştiriyor. Sonra Allah için kendi de güzel. Bakışları dünyayı güzelleştiriyor. Çünkü Makes Hanım sevmez sevmemeyi. Makes Hanım genel evde bir bakire. Dünya büyük bir kerhane biliyorsunuz. Ölüm pazarlanıyor habire. Tamam, hataları yok değil. Hatta bir keresinde ölmeyi denemiş. Kötü şeyleri yüzüne gözüne bulaştırıyor. Tabii bunu da becerememiş. Kabul, büyük yanlışları var. Ama ben bütün suçlarını üstleniyorum. Çünkü o elimde kalan son ayna. Onsuz bir hayatı istemiyorum. Bir keresinde Emirgan'da Makes Hanım'la hiç çay içmedik. Kapalı ve açık mekanlarda yalpalıyorduk. Biz akşamüstü olsun hiç öpüşmedik. Çünkü ne zaman bana baksa ağlıyordu. Galiba aynaya bakarak ağlıyordu. Ben onu güldürmeye çalışan palyaço. O en çok benim maskeme ağlıyordu. Bir mahkeme kurduk. Herkesi yargılıyorduk. Hakimi olamadığımız hayatın savcısıydık. Kapalı ve açık hecelerde adımız geçmedi. Yalandan yaşamın yabancısıydık. Bir keresinde hiç unutmam. Beni sevdiğini hiç söylemedi. Sevdikleri bir toplu mezardan ibaretmiş. Dua etmek için bile küçükmüş elleri. Makes Hanım'ı ne çok özlüyorum bilemezsiniz. Ne zaman konuşsam lafı hep ona getiriyorum. Mütemadiyen sustuğum akşamüstleri içimdeki çöle yağmur biriktiriyorum. Ah ah!